Evet, maymunun yaptığını biz yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Genelde insanlar şey diye değerlendiriyorlar. Hani böyle insan çok ulvi bir canlıdır falan diye. Maalesef insan gerçekten yetenekleri itibariyle dünyadaki en yetenekli canlıdır diye zannedeceksiniz. Değildir bir kere. Yetenekleri itibariyle bile sıralandığında, yani safi yetenekleri dünyada 7. sırada insan. Ayılar falan mesela böyle canlılar var. İşte yunuslar gene hiç fena değil. Bunun gibi canlılar arasında en yetenekliyiz. Yani böyle hayatta kalma becerileri olarak. İnsanın alameti farikası insanlıktır. Yani insanlık kültürüdür. Yoksa biz de aslında çok kırılgan canlılarız. Hani birbirimize hiçbir şey öğretmediğimizi düşünsenize. Bizim hayatta kalma ihtimalimiz çok düşük. Ve insan çok uzun süre ebeveyn bakımı desteği almak zorunda. Sebebi de tam olarak bu. Detayını anlatacağım için burada bırakıyorum.